Selamlar. Evet, sonunda şu üç partiden biri ittifak konusunda bir adım atmayı başardı. Ümit Özdağ Meral Akşener'e bir ittifak teklifinde bulundu. Seçim döneminde Muharrem İnce'nin ittifak görüşmelerini WhatsApp'tan sonlandırmasına defalarca tepki göstermiş olsa da Ümit Özdağ bu ittifak teklifini kendi Twitter hesabından Türk milletinin gözü önünde diyerek herkese açık olarak paylaştı. Özdağ'ın bu ittifak çağrısında gelin bazı önemli noktalardaki anlaşmazlıklarımızı sonra çözülmek veya çözülmemek üzere erteleyelim diyerek Akşener'e seslenmesi dikkat çekilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesidir. Çünkü geçmişte yapılan söylemlere, haksızlıklara ya da açıklamalara takılı kalmak A K P C H P kutuplaşmasının hakim olduğu bu sistemin devam etmesi ve alternatif olanların da yerinde sayması demektir. Şimdi isterseniz A K P M H P ittifakını bir ele alalım ve Bahçeli ile Erdoğan'ın geçmişte birbirleri hakkında yaptıkları açıklamaları bir hatırlayalım.
Gerçekten acınacak bir hali var. M H P'yi küçülten bu adamla bir yere varamazsın. M H P'nin genel başkanı olan zat, sen zaten uçma özürlüsün.
Erdoğan aklıyla arasını açmış, klinik bir vaka haline gelmiş.
Milliyetçiyim diyen M H P Genel Başkanı önce gitsin bu milletin edebinden nasiplensin, bu milletin adabını öğrensin. Irkçılık yaptınız, kavmiyetçilik yaptınız, kabilecilik yaptınız, şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz.
Senin yaptıklarını ancak iblis teşebbüs edecektir.
Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız.
Sayın Erdoğan ya Kandil yetiştirmesidir ya Türk düşmanıdır.
Ey Bahçeli, bunları ispat edemezsen sen alçaksın, adisin.
Alçaksın ve şerefsizsin.
Bunu ispat edemezsen alçaksın, namertsin. M H P'nin başındaki beyefendi aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez.
Cumhurbaşkanı olmanı geçtik de nasıl bir insansın?
Evlenmemiş de olabilirsin, ayrı bir mesele. Ama sen ailenin kadru kıymetini bilmezsin.
Sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş, hurdaya çıkmış.
Ağzından salyalar. Ey Bahçeli, sana da sesleniyorum. Bildim bileli o koltukta oturuyorsun. Hiçbir işe yaramadın ya.
Her ne kadar A K P M H P ittifakının yerel seçimlerden sonra sona ereceğini düşünüyor olsam da altıncı senesine girmek üzere olan Cumhur İttifakı'nın şimdiye kadar neredeyse bütün seçimlerde istedikleri sonuçları aldıklarını biliyoruz. Ümit Özdağ anlaşmazlıkları erteleme çağrısından sonra ülkeyi A K P ve C H P çıkmazındaki kutuplaşmadan kurtarmak gerektiğini de dile getiriyor. Ümit Özdağ bu çağrıyı Meral Akşener ve Özgür Özel görüşmesinden önce paylaşıyor ve belki de olası bir yeni C H P İYİ Parti ittifakına da bir alternatif sunuyor. Açıkçası bu ittifak çağrısı hali hazırda iç karışıklık yaşayan İYİ Parti için bir can simidi olabilir. Çünkü bildiğiniz üzere Özgür Özel ve Meral Akşener yakın zamanda bir görüşme gerçekleştirmiş ve Özgür Özel Meral Akşener'e bir işbirliği teklifi sunmuştu. Özgür Özel'in yeni C H P'nin genel başkanı olmasından sonra Özgür Özel'li yeni C H P'nin gözünü Kürt seçmene ve H D P tabanına çevirdiğini, A K P M H P seçmen tabanına ya da Atatürkçü ve milliyetçi seçmene ulaşmak gibi bir niyetlerinin olmadığını görebiliyoruz ki geçen üç haftanın ardından bunu gayet net bir şekilde gösterdiler.
Türkiye'de dedim bu dönemde herkes eşittir ama Kürtler daha az eşittir.
Akşener altılı masadan ayrılışı sonrasında kendilerinin üçüncü yol olduğunu söylemişti. Bunun tam olarak doğru olabilmesi için İYİ Parti'nin kurulduğu günden beri C H P ile hareket etmemiş olması ve kendi yolunda ilerlemiş olması gerekiyor. Yani Devlet Bahçeli'nin çıkıp biz üçüncü yoluz demesi ne kadar absürtse İYİ Parti'nin C H P'den ayrılmadan üçüncü yol olduğunu söylemesi de o kadar absürt bir durumdur. Daha basitçe anlatmak gerekirse A K P C H P kutuplaşmasına dahil olmuş bir siyasi oluşum üçüncü yol değildir ve olamaz. Olsa olsa bu kutuplaşmanın ortağı olurlar ki İYİ Parti'nin yıllardır çizmiş olduğu siyasette zaten bu yöndeydi. İYİ Parti'nin tekrardan C H P'nin boyunduruğuna girmesi Akşener'in üçüncü yol söylemini daha başlamadan bitirecek ve aynı hatayı ikinci kez yapmasına neden olacaktır. Meral Akşener Özgür Özel'in bu teklifini partinin genel idare kurulunda görüşüleceğini söyledi. Açıkçası bu görüşmeden sonra İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde C H P adayının desteklenmesi gibi bir karar çıkarsa pek de şaşırmam. Pazartesi günü İYİ Parti ya bir kez daha yeni C H P'nin ipiyle kuyuya inmeyi tercih edecek ya da üçüncü yol olmak için adımlar atması gerekecektir. Bu bağlamda Ümit Özdağ'ın yapmış olduğu ittifak teklifi her ne kadar geçmişte İYİ Parti'yi ve Akşener'i yerden yere vurmuş olsa da en azından düşünülmesi gereken bir tekliftir. Ümit Özdağ Twitter hesabından yapmış olduğu açıklamada bu konuyu bir süredir değerlendirdiklerini, Zafer Partisi içinde görüşüldüğünü ve tartışıldığını söylüyor. Tabii ki Zafer Partisi'nin bu konudaki net tutumunu tam olarak tahmin etmek kolay değil. Öncelikle seçim döneminde resmi olmayan Memleket Partisi ve Zafer Partisi ittifakında yapılan hatalardan ders alınmalı. sekiz dokuz ay önce söz verilen kişilerin ya da siyasi yapıların olup olmadığı da tartışmaya açılmalıdır. Ayrıca Memleket Partisi'ni bu ittifakın dışında tutmak da büyük bir hata olur. Eğer Ümit Özdağ bazı önemli noktalardaki anlaşmazlıkları sonra çözülmek veya çözülmemek üzerine erteleyelim sözünde samimi ise aynı tutarlılığı Memleket Partisi ve Muharrem İnce için de göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Son olarak Zafer Partisi tarafından Memleket Partisi ve Muharrem İnce'yi karalamak üzerine açılan bazı haber sayfaları bulunuyor. Bu taktiği yeni C H P içindeki sosyal medya trollerini organize eden yapılanmanın kullandığını biliyoruz. Türk milletine üçüncü yol açmak istediğini söyleyenlerin tekelleşen muhalefetin taktiklerini kullanarak yeni kurulan diğer siyasi yapıları karalaması üçüncü yol söylemini havada bırakacaktır. Ya üçüncü yolu benimseyerek bu ülke insanına bir seçenek daha sunacaksınız ya da hali hazırda var olan siyasi yapılara benzeyerek yerinizde sayacaksınız.